Oğlan biraz güç kullandı. Taştan bir adama dönüştü ama okulun antrenörü onu denemek istedi ve arabayı düşürdü. Oğlan arabayı kolayca durdurdu. Antrenör şaşırdı. Hemen onu kahramanlık sınıfına aldı. Anlaşıldı ki burası süper güçlere sahip olanlar için bir okul. Her öğrencinin kendine özgü bir yeteneği var. Bu kız insanları anında dondurabiliyor. Bu çocuk rüzgardan daha hızlı koşabiliyor ve bu çocuk da vücudunu bir erişte gibi uzatabiliyor. Öğrenciler okula girerken bir seviye belirleme testi yapılıyor. Sıra mor saçlı bir kıza geldiğinde bir kobaya dönüştü. Antrenör bu yeteneğin işe yaramaz olduğunu düşünerek onu yardımcı sınıfa koydu. Sıradaki çocuğun vücudu doğrudan sıvıya dönüştü. Öğretmen yerdeki sıvı birikintisine şaşırmadan baktı ve onu yardımcı sınıfa atadı. Ardından güzel bir kız topa dönüştü ancak antrenör topu doğrudan yardımcı sınıfa tekmeledi. Diğer çocuk duvara tükürdü. Başlangıçta antrenör bunu umursamadı ama aniden tükürük güçlü bir aside dönüştü. Çocuk hemen kahramanlık sınıfına transfer edildi. Sonunda ana karakter ortaya çıktı. Babası tek yumrukla bir patronu yenebiliyor. Annesinin harika bir uçma yeteneği var. Onlar tüm süper kahramanların liderleri ama utanç verici bir şekilde oğullarının süper gücü yoktu. Babasını hayal kırıklığına uğratmamak için çocuk bir ağırlık kaldırıyormuş gibi yaptı. Babası geldiğinde sadece yirmiye kadar saydı. Sonra her şeyi antrenöre itiraf etti. Ama antrenör inanmadı. Bu yüzden gökyüzünden bir araba sürdü. Çocuk az kalsın ölüyordu. Antrenör uçma yeteneğini miras aldığını düşündü ve onu yüz metre uzağa sıçrattı. Çocuk anında yere düştü. Başka çaresi kalmamıştı. Yardımcı sınıfa gitmek zorunda kaldı. Kısa süre sonra herkesin akşam yemeğine gitme vakti geldi. Kauçuk adam kolunu uzattı ve çocuğu düşürdü. Alevli adam bir tabakla vuruldu ve öfkelendi. Avuç içlerinden ateş topları fırlattı. Ateş topu tabağın içinden geçti. Süper gücü olmayan çocuk ona karşı koyabilecek bir rakip değildi. Ama alevli adam onu kovalıyordu. Çocuk o kadar korktu ki bir yangın söndürücü bulmak için koştu ama kauçuk adama takıldı. Masanın altına saklandı. Elinden geldiğince hızlı bir şekilde sürünerek ilerledi. Alevli adam ateş topları fırlatmaya devam ediyordu. Çocuğun çaresiz olduğunu gören arkadaşları yardım etmeye geldi. Alevli adam onlara saldırmak üzereydi. Bu kritik anda çocuk aniden süper gücünü uyandırdı. Alevli adamı havaya kaldırdı ve tüm gücüyle fırlattı. Ama hiç ikna olmadı. Savaş başlamak üzereydi. Sonuç olarak müdür arabuluculuk yapmak için geldi. Çocuk eve döndüğünde gücünü kontrol edemiyordu. Hatta kendi kapısını bile devirdi. Siz ne tür bir süper güce sahip olmak istersiniz? Lütfen cevabınızı bırakın.